Selam çocuklar, konumuz ayın yapısı ve ayın hareketleri. Ayın yapısı. Ay küreseldir. Kim gibi? Güneş gibi, dünya gibi küresel bir yapısı vardır. Ayın katmanları vardır. Dünya gibi, güneş gibi katmanlardan oluşur. Ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Bundan dolayı hava olayları görülmez. Yağmur, kar, dolu, çiğ, sis, kıra, rüzgar. Hava olayları ayda görülmez. Çünkü atmosferi yok denecek kadar azdır. Ayın yüzeyinde kraterler vardır. Bu kraterler aya çarpan meteor taşlarından kaynaklanır. Eğer atmosfer olsaydı meteorlar ayın atmosferine girdiği zaman yanarak yok olurdu. Ama atmosfer çok ince olduğundan dolayı yanma olgusu çok gerçekleşip yok olmadan büyük bir halde çarpıyor ve büyük kraterler oluşuyor. Ayın karanlık yerlerine ay denizleri, açık olan yerlerine ise ay dağları diyoruz. Ay şekli küreseldir. Ayın kendi ışığı yoktur. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Güneş gibi ısı ışık kaynağı değildir. Yansıtıcı bir yüzeyi vardır. Yüzeyi parlaktır. Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır diyoruz. Dünyaya en yakın gök cismidir. Ay ile dünya arasındaki mesafe yaklaşık olarak üç yüz seksen dört bin kilometredir. Güneşle arasındaki mesafe ne kadardı? yüz elli milyon kilometre. Güneşle dünya arasındaki mesafe. Ay dünyaya en yakın gök cismi, Güneş dünyaya en yakın yıldızdır. Lütfen bunları unutmayın. Soru olarak karşınıza çıkacaktır. Dünyadan rahatlıkla görülebilir. Dünyanın tek doğal uydusudur. Dünyadan dört kat küçüktür. Ayın çapı yaklaşık olarak üç bin beş yüz kilometredir. dört kat küçük olduğundan dolayı dünyanın içerisine yaklaşık olarak altmış dört tane ay sığmaktadır. Ayın kütlesi çok küçük olduğundan yok denecek kadar ince atmosferi vardır diyoruz. Yüzeyi parlaktır. Ay dünyadakine benzer şekilde katmanlardan oluşur. Ay yüzeyinde canlı yaşamı yoktur. Yaşam için oksijen ve su olmadığından dolayı. Gün içinde sıcaklık değişimi çok fazladır. Gece ve gündüz sıcaklık arasındaki sıcaklık farkı iki yüz elli santigrat dereceye ulaşmaktadır. Gece gündüz arasındaki sıcaklık farkının fazla olması nedeniyle kayalar parçalanarak kum ve toza dönüşür. Bu tozlar ayın yüzeyinin büyük bir bölümünü oluşturur. Diyoruz ki ayın yüzeyi tozlarla kaplıdır. Bunun nedeni gece gündüz sıcaklık farkının fazla olması ve bu kayaların parçalanarak toza dönüşmesidir diyoruz arkadaşlar. Bilgileniyorum. NASA'nın Ay'a insanlı uçuş projesi olan Apollo on bir programı çerçevesinde on astronot Ay'a ayak basmıştır. Astronotların ayak izleri hala ayın yüzeyinde bulunmaktadır. Bu da Ay'da yağış ve rüzgarlar gibi hava olaylarının olmadığını kanıtlar. Apollo on bir ile Neil Armstrong Ay'a gitmişti. Ay'a ilk giden astronot Neil Armstrong. Benim için küçük ama insanlık için büyük bir adım atıyorum demişti.
Apollo on bir ile Neil Armstrong ve Neil Armstrong'un ayak izleri hala ayın yüzeyinde durmaktadır. Bunun nedeni ayda hava olaylarının görülmemesinden kaynaklanmaktadır. Ayın atmosferi çok incedir. Bu nedenle atmosferi çok hızlı geçen göktaşları ayın yüzeyine çarparak çukur oluştururlar. Bu çukurlarda krater adı verilir. Ayın dünyaya uzaklığı yaklaşık olarak üç yüz seksen dört bin kilometredir. Bakın burada dünya ile ay arasındaki mesafe, burada ise dünya ile güneş arasındaki mesafe görülmektedir. Ay dünyaya daha yakın olduğundan dolayı güneşe göre güneşle aynı boyuttaymış gibi görürüz. Bunun nedeni uzaktaki cisimler gerçek boyutundan daha küçük görünürler arkadaşlar. Bilgileniyorum. Ayın güneş ışığı alan bu bir bölgesinde su keşfedildi. Ayın güney kutbu civarında Clavius kraterinde su molekülleri olduğu tespit edildi. Önceleri de ayın çeşitli bölgelerinde su olduğu belirlenmişti. Bu bölgelerin tamamı güneş ışığı almayan soğuk yerlerdi. Güneş ışığı alan bir bölgede su tespit edilmesi bilim insanlarını şaşırttı. Sanılanın aksine sadece güneş ışığı almayan soğuk bölgelerde değil, ay yüzeyinin tamamında su olabilir. Bu yeni buluş ayın kabuğunun en azından bir kısmının dünyadaki kadar su barındırıyor olabileceği anlamına geliyor olabilir. Bu da ay ziyaretlerinin bir gün kendi sularını tedarik etmek yerine çıkarabilecekleri anlamına geliyor. Evet, uzaylımız Türk astronom, astronotumuzla konuşuyor. Bakıyorum da su bulunduğundan beri hep buralardasınız. Artık her yıl gelmeyi planlıyoruz. Evet, biz de Ay'a astronot gönderdik. Evet. Dünyadan bakıldığında ayın neden hep aynı yüzü görürüz? Arkadaşlar bu sorularda çokça karşımıza çıkar. Ayın dönme ve dolanma hareketi yaklaşık olarak birbirine eşit olduğundan dolayı biz ayın hep aynı yüzünü görürüz. Bunu unutma. Sorularda çıkar. Dönme hareketini yaklaşık olarak yirmi yedi gün sekiz saatte. Dolanma hareketini de yirmi yedi gün sekiz saatte yaptığından dolayı biz ayın hep aynı yüzünü görürüz. Dönme hareketi ayın kendi ekseni etrafında dönüş süresi yirmi yedi gün sekiz saat. Dolanma hareketi ayın dünya etrafındaki dolanma hareketidir. Bu da yirmi yedi gün sekiz saattir. Bu süreler birbirine eşit olduğundan dolayı biz ayın hep aynı yüzünü görürüz. Lütfen bunu unutma. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönme süresiyle dünya etrafındaki dolanma süresi yaklaşık olarak birbirine eşit olduğu için biz ayın hep aynı yüzünü görürüz. Yüzeyin görünen kısmının toplam yüzeye oranı tam olarak yüzde elli olmasa bile yüzde elliye çok yakındır.
Ay bizler için gece gökyüzündeki en parlak cisim olsa da aslında diğer cisimlere göre oldukça koyu renklidir. Ay, Merkür gezegeniyle beraber Güneş sistemindeki en karanlık cisimdir diyoruz. Boş ve ıssız görünmesine rağmen Ay'da su bulunduğu artık biliyoruz. Ay yüzeyinin sürekli gölgede kalan ve bu nedenle çok soğuk olan bölgelerinde tespit edilen buz halindeki su, yüzeyin üzerinde ve altında toz ve mineral içinde hapsolmuş halde Ay'daki suyun yüzeye kuyruklu yıldızlar tarafından getirildiği düşünülüyor. Ali Kuşçu, astronomi ve matematiği canlandıran bilim, bilgin, bilim adamı Ali Kuşçu. Türk İslam astronomu, bilgin, bilim, bilim adamı. Ayın bir bölümüne NASA ismini verdi. Çünkü ayın haritasını çıkaran ilk astronomdur. Astronom, yeryüzünden gök gözlemi yapan bilim insanlarına biz astronom diyoruz. İstanbul'un enlem ve boylamını da hesaplamıştı Ali Kuşçu. Ayın hareketleri. Dünya gibi ay da sürekli hareket halindedir. Ayın aynı anda gerçekleştiği üç hareketi vardır. bir. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. iki. Dünya etrafında dolanma hareketi yapar. üç. Dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Bu dolanma hareketi yaklaşık olarak yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar. Hangi dolanma? Ayın dünya etrafındaki dolanma süresi. Ayın kendi etrafındaki dönme süresi de yirmi yedi gün sekiz saat. Bundan dolayı biz ayın hep aynı yüzeyini görüyorduk arkadaşlar. Ay dünya etrafında yirmi yedi günde dolandığına, dolanmasına rağmen ayın evrelerini tamamlama süresi yirmi dokuz gündür. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanırken bir turunu yaklaşık olarak üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dünyamızın doğal uydusu olan ayın kendi ışığı yoktur. Güneş etrafında dolanırken güneşten gelen ışığı yansıtır. Bu nedenle ay farklı şekillerde görülmektedir. Bakın burada ayın kendi ekseni etrafındaki dönüşü, dünya etrafındaki dolanması, dünya ile beraber güneş etrafındaki dolanması görülmektedir. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutma. Görüşmek dileğiyle.